Hepsi bugün oldu da anlatacak. Hepsi bugün oldu başlıyor.
Öğrenciler dikkat! TEOG sınavları için son bir gün. TEOG'a girecek öğrencilere uzman tavsiyeleri neler? Bu sınavda üç yanlış bir doğruyu götürmeyecek. Eğitim Koordinatörü Hatice Yılmaz, TEOG sınavı ile ilgili merak edilenleri Armağan Çağlayan'a anlatıyor.
S O S aman hocam, S O S canım hocam, S O S aman hocam, yardım et hocam kurban olam. S O S aman hocam, S O S canım hocam, S O S canım hocam, yardım et hocam kurban olam. S O S.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Gerçekten öğrenciler S O S veriyor galiba, değil mi?
Evet, artık heyecan dorukta. sekizinci sınıflar için bugün heyecan dorukta.
Yarın sınav.
İki gün üst üste yarın e, ve öbür gün çarşamba ve perşembe günü. Yarın üç dersten sınav var. E, Türkçe, matematik, din kültürü, ahlak bilgisi sınavı var. Perşembe günü de e, fen ve teknoloji, inkılap tarihi ve yabancı dil sınavı var.
Benim zamanıma göre çok değişmiş. Benim zamanımda fen ve teknolojide bir ders yoktu, fen bilgisi vardı.
Fen, fen bilimleri yeni adı. O, o kadar çok isim değiştirdi ki en son adı fen bilim, fen bilgisi, fen bilimleri.
<laughs> Artık siz bile takip etmekte zorlanıyorsunuz değil mi hocam?
Evet, evet, evet. Evet öyle.
Hocam ne tavsiye ediyorsunuz? Neye dikkat etsinler?
Öğrencilerin e, dikkat etmeleri gereken şey şu: geçen yıldan farklı olarak ya da geçen yıllardan farklı olarak bu sene e, sınavda küpe, yüzük, bilezik gibi saat, bütün takılar yasak. Çocukların e, mümkün olduğunca e, telefon, e, hesap makinesi, her şey yasak. Sınava girerlerken, giderlerken yarın e, kurşun kalemleri, silgileri ve kalem tıraşları olsun yanında. İlk dikkat etmeleri gereken, akşamdan hazırlamaları gereken bu. Normalde sınavda serbest kıyafet giyecekler ama ben okul kıyafetleri giymelerini öneririm, psikolojik olarak daha rahat edecekleri için. Bugün akşam artık
Ben, ben olsam serbest kıyafet giyerdim, psikolojim rahatlasın diye.
yok, kendi okullarına gittiği için çocuklar e, ilk önce öğretmenlerini dışarıda görme şansları da belki olacak, hepsi için değil bu. Çünkü çocuklar kendi okulunda sınava giriyorlar ama öğretmenler farklı okullardan geliyor. Yani öğretmenler yer değiştiriyor, gözetmen öğretmenler, evet.
Gözetmenler.
Her şeye rağmen e, öğretmenlerin bir bölümü okul kapısında da olsa çocuklarını karşılıyor, rahatlarlar.
Bu akşam e, yemek yeme, e, hafif yemekler yemelerini öneriyoruz. Erken uyumalarını her şeye rağmen öneriyoruz. Yarınki sınava giderken en az kaygı taşıyan annenin ya da babanın çocuğu sınava götürmesini istiyoruz. Hatta mümkünse yalnız gitmesi daha doğru olacak. Her zaman gittiği gibi yani. Daha önce nasıl gidiyorsa öyle gitmesi uygun olacak. Ee, sınava girdikten sonra bu sınavlar e, yine çok farklı kırk dakikalık sınavlar şeklinde gidiyor. Her dersten yirmişer soru soruluyor. kırk dakika süre veriliyor. Dolayısıyla eski e, sınavın tehdit derecesi çok yüksek değil. Çocukların yapması gereken her soruyu tam ve doğru okumaktır. Soruyu anlamadan çözmeye geçmesinler. Özellikle buna dikkat etsinler. E, biliyorsunuz ki soruyu anlamanın, e, soruyu anlamak yarısı e, çözmek anlamına geliyor. İyi anlarlarsa do- kolay, doğru çözecekler.
Şöyle mi oluyor hocam? Bir tane sınav kitapçığı yok yani. A- Dört, ha, atıyorum şimdi e, fen bilimlerinden girecekse fen bilimleri kitapçığı dağıtılıyor.
Dört sınav kitap.
Onun süresi kırk dakika, yirmi soru var içinde.
Evet, evet. Sonra yirmi soru var. Sonra teneffüs oluyor. Yarım saat teneffüse çıkıyorlar. Ondan sonra ikinci tekrar oturum başlıyor. Yine bir kırk dakika. Yine yirmi soruluk bir kitapçık. kırk dakika sürede çözülmesi isteniyor öğrencilerden.
Zormuş. Bütün gün sınavdalar yani.
Yarım gün sınavdalar. İki gün üst üste ama. Onlar sınavdayken de okullar tatil. Yarın ilköğretim okulları, e, bünyesinde ortaokul olan bütün okullar tatil.
<laughs> Trafik rahat dermişim ben.
Evet, evet öyle. <laughs> Evet öyle.
<laughs> Hemen kafam oraya çalışıyor.
<laughs> Evet. Bu sınavların sonuçları hem e, liseye geçiş amaçlı kullanılacak, hem de birinci karne ve ikinci karne notlarını e, etkileyecek. Şimdi bir sınav bu ay yapılıyor, bir de Nisan ayında yapılacak sınavlar var. İki defa yapılıyor. Daha sonra değerlendirme her ikisi de bittikten sonra yıl sonu başarı puanları da eklenerek tekrar ortaokul, liseye yerleştirme puanları hesaplanıyor. Biraz sistem karışık.
Çok karışık.
Biraz.
Gerçekten karışık.
Evet.
Bizim zamanımızda bir Anadolu Lisesi sınavı vardı. Girerdik, yapardık. Kazanırsak kazanırdık. Kazanmazsak kazanmazdık yani.
Şimdi okul başarı puanları da, yani öğrencilerin okul yazılıları, yıl sonu başarı puanları da yerleştirme puanını etkiliyor. Çocuklar TEOG'dan toplamda yedi yüz puan alıyorlar. üç yüz puan da toplamda her yıl yüz yüz olmak kaydıyla altıncı, yedinci ve sekizinci sınıf yıl sonu başarı puanlarından alıyorlar. İkisi toplanıyor, bin puanlık sistem oluyor. Onu ikiye bölüyorlar, beş yüz puan üzerinden yerleştirme yapılıyor. Tabii bu sınavlar eski sınavlara göre oldukça kolay. Eskiden sınavlar daha zordu. İşte o şey vardı eskiden, O K S vardı.
L G S vardı, lise giriş sınavları falan vardı. O sınavlar bu sınavlara göre oldukça zordu. Şimdi çocuklar çok daha rahatlar aslında.
Hocam bu yılda yanlış doğruyu götürmüyormuş değil mi?
Bu e, sistemde götürmüyor zaten. İki yıldır, üçüncü yılı bu, üç yıldır götürmüyor.
Yani bilmese de sallasa yeridir yani. Çünkü nasıl olsa götürmüyor.
Evet ama e, üç yanlış bir doğruyu götürmüyor ama bunun şöyle bir etkisi var. E, kolaymış gibi gözüküyor. Sınav zorsa bir kere herkese zordur. Kolaysa herkese kolaydır. Şimdi öğrencileri düşünün ki tamamı tüm soruları doğru yanıtladığını düşünün. Ki önceki seneki sınavda dört bin altı yüz tam yapan vardı.
dört bin altı yüz kişi tam tam.
Tam yapmıştı. Ee, <laughs> evet ama sonuçta okul başarı puanları da etkilediği için ve Türkiye genelinde de bir dağılım olduğu için çocuklar yerleşirken bu sefer de zor yerleşiyor.
Vay.
Nasıl zor yerleşiyor? Bir hatası olan e, örneğin hedeflediği okula giremeyebiliyor. Yani yüz yirmi yüz yirmi iki yüz kırk soruluk sınavda bir hata yapınca diyelim ki Galatasaray Lisesi'ne giremeyebiliyor. Okul başarı puanlarında en küçük bir eksiklik de varsa zaten olmuyor.
Yani işte yüz yirmi soru soruluyorsa yüz yirmide yüz yirmi yapmak lazım.
Evet. Ya daha doğrusu yüz yirmi sorudan yüzün altına, yani yüz on sorunun altına düştüğünüzde e, hani şöyle iyi olan okullardan birine yerleşme şansı çocuğun çok az.
Ne zormuş. Hocam kaç bin, kaç milyon kişi giriyor?
bir milyon iki yüz bine, iki yüz bin on dokuz civarında öğrenci girecek. bir milyon iki yüz bin diyelim kabaca öğrenci girecek.
Bayağı.
sekiz, evet.
Şimdi yabancı dille eğitim yapan okullara yerleşecekler, değil mi?
Gene onlardan bir bölümü bu sınavın bazı normlarını kullanıyor. Bazısı olduğu gibi e, TEOG puanını kullanıyor. Temel öğretimden, temel eğitimden orta öğretime geçiş puanını kullanıyor ama kimisi de farklı bir hesaplama yöntemi ile öğrenci alıyor. Ancak ayrıca onlar kendileri özel bir sınav yapamıyor artık.
Ha, ama her okulun sistemi de farklı olabiliyor.
Farklı, evet, öğrenci alma yöntemi farklı. Örneğin e, isim vermek ne kadar doğru bilmiyorum ama Robert Kolej'in puan hesaplama yöntemi farklı, Alman Lisesi'nin farklı ya da Fransız okullarının puan hesaplama yöntemleri farklı.
Ben konuya ne kadar Fransızmışım ki? <laughs> Şöyle biliyordum. Bu e, temel eğitimden orta öğretime geçiş sınavında herkes ona göre alıyor. Bir sıralama var.
Yok.
Öyle biliyordum ben.
Yok değil.
Yani her okul diyor ki benim puanlama yöntemim bu. Siz de gidip başvuruyorsunuz.
Anadolu, şimdi resmi olan okullarda belli. Özel okullar farklı alıyor. Resmi Anadolu liseleri, fen liseleri, işte e, meslek liseleri, İmam Hatip liseleri, bunlar herhangi bir yere yerleşemeyen öğrenci açık liseye düşüyor zaten kaydı.
Meslek liseleri, açık liseler. Hocam artık Türkiye'de lise yok mu?
Normal o hani eskiden klasik lise vardı ya, onlardan yok artık.
Ben, ben oradan mezunum mesela. E ne oluyor o öğrenciler? Liseye gitmek istiyorum ben deyince ne yapıyor insanlar?
Yok.
Nasıl yok? Peki ben bazı yerlerde özel lise falan diye tabelalar görüyorum.
Özel okula gidebilirsiniz.
O da mı sınavla?
Hayır. Şimdi özel liseler de karma karışık. Özel liseler içerisinde de her türlüsü var. Yani onların içerisinde de meslek eğitimi olan, meslek eğitimi veren de var. Bir de biliyorsunuz son dönemde dershanelerin kapasın, kapanmasıyla oluşmuş e, e, dönüşüm liseleri, e, neydi onların isimleri?
Özel liseler var.
<laughs> Yani e, işte iki bin on sekizde işlevi bitecek olan bir lise grubu daha var. Onlar dershaneden dönüşen liseler. Temel liseler.
Hı.
Ha. Temel liseler de var ama bunlar tabii ücretli. Ücretsiz olarak herhangi bir vatandaşın gideceği okul yok artık. Ya, ya Anadolu Lisesi'ne girersiniz, ya Fen Lisesi'ne girersiniz, ya işte İmam Hatip'e girersiniz, ya diyelim ki Güzel Sanatlar Lisesi'nin sınavını kazanırsınız, ona gidersiniz.
İmam Hatip'e gidersiniz. Onlar da kapatılıyordu en son. Öyle bir şeyler okudum ben.
Güzel, e, Güzel Sanatlar Lisesi kapanmadı da e, polis kolejleri ve askeri liseler artık sınavlı öğrenci almıyor.
Almıyor.
Eskiden onlar alıyordu.
Bitti.
E, sosyal bilimler liseleri var.
O ne hocam? Ya mesela hukuk filan okuyacaksanız, edebiyat okuyacaksanız oraya gidiyorsunuz.
E, çok da o kadar da değil ama işte sosyal bilimler liselerinin hazırlık sınıfları e, var. Onun için avantaj sayılıyor. E, Anadolu liselerinden hazırlık sınıfı, yabancı dil hazırlık sınıfı olan on tane okul var zaten.
Peki hocam, mesela gelecekte e, öğrencilerin daha iyi bir sosyal statü için hangi okullara gitmesini önerirsiniz mesela?
Biliyorsunuz her insanın gönlünün içerisindeki meslek farklı. Mutlaka diyelim ki bugün Türkiye'de e, en yüksek puanlı öğrenci alan okul Galatasaray Lisesi. Öğrenci Galatasaray Lisesi'ni bitirince bütün hayallerine ulaşmayacak ki. Ya da zorla o okulu da bitirebilir. Kafası çalışıyordur, baskı yapılmıştır, kazanır. İyi de gönlünün istediği meslek değilse olmaz ki. Gene başarılı olamaz.
E ben gönlümün istediği mesleği okumadım ama fena da bir şey olmadım yani.
Gönlünüz şöyle, yatkınlığınıza da bakar bu. Yatkınlığınızla da alakalı ama e, tabii ki iyi lise, iyi üniversite gelecekte daha yüksek maaş demek. Bunun en küçük çocuklar bile farkında artık. Meslek liseleri evet, Türk dünya genelinde olmazsa olmazlar içerisinde sayılmakla birlikte Türkiye'de meslek liselerinde verilen eğitimin kalitesi çok iyi olmadığı için öğrenciler gitmek istemiyor. Bu bir. İkincisi, bu okullardan mezun olan öğrencilerin aldıkları ücretle üniversite mezunlarının aldığı ücretler arasında çok büyük farklar olduğu için öğrenciler de daha iyi para kazanmak amacıyla meslek okullarına çok da gitmek istemiyorlar.
Ve dolayısıyla herkesin tercihi bu yabancı dilde eğitim yapan okullar ve Anadolu liselerin. Herkes oraya hücum ediyor.
Evet, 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 aynen öyle. Bir de e, şu var, belli okula
Peki meslek lisesinden mezun olduktan sonra üniversiteye gitmek daha mı zor?
tabii ki, çünkü her dersi almıyorlar, akademik programları yavaş, daha geride.
Hmm.
Dolayısıyla üniversiteye kazanma şansları az. Ha şu var, Türkiye'de artık o kadar çok özel üniversite var ki lise mezununun gireceğinden çok kontenjan var. Ama önemli olan herhangi bir üniversiteye girmek değil ki. Adam gibi yetişeceğiniz bir üniversiteden mezun olmak önemli olan.
Kesinlikle katılıyorum buna.
Dolayısıyla yani üniversiteyi bitirmiş olmak e, çok da bir marifet değil artık.
Doğru üniversiteyi bitirmek lazım.
İyi, iyi hak, etti, hak edilen üniversiteyi bitirmek önemli. Yani e, siz bir iş sahibi olsanız, iş yerinize eleman al, arıyor olsanız,
Aşk olsunuz, beni de bir şeye benzetemediniz. Benim işim var.
peki o zaman zaten yapıyorsunuzdur.
Yapıyorum. Özel üniversitelerden gelenleri almıyorum.
Ha, işte. Yani tamam, orada da bir şeyler olabilir ama çok iyi yetiştiren okullarımız var tamam, ama öğrencilerin kapasiteleri o kadar yüksek değil.
Bence üniversiteye gitmekten öte insanın kendine bir üniversite nosyonu edinebilmesi çok daha önemli. Yani eğitim başka bir şey, öğretim başka bir şey ya.
Şimdi bakın, kesinlikle. Yani insanların başarılı olabilmeleri için sadece işte kaç tane soru varsa onları çözmeleri yeterli değil. Bir çocuğu doğru yetiştirecekseniz eğer, onu akademik donanımlarının yanı sıra sosyal, sportif, sanatsal ve kültürel alanlarda da iyi yetiştireceksiniz. İletişim becerisi güçlü hale gelen çocuk gelecekte başarılı olacak. Tuttuğunu koparabilmek, kendine güvenebilmek, çalıştığının hakkını verebilmek çok başka bir şey bu.
Yani aslında TEOG'u kazanmamak dünyanın sonu da değil.
Kesinlikle değil, tabii ki değil.
Kazanmak da bundan sonraki hayatınızın kurtulacağı anlamına değil.
Kurtarıcı anlamına değil. Değil.
Değil mi?
Kesinlikle evet.
E burada o zaman en çok e, görev aileye düşüyor.
Aileye düşüyor. Hatta size şunu söyleyeyim. Şu anda aileler e, çocuklarından çok daha fazla heyecanlı.
Çok.
Bu işe gereğinden fazla anlam yüklüyorlar. Önemli olan onların bir şey unuttular onlar. Önemli olan onların çocukları. Sınav değil.
Ve e, bir velinin komşuya bak benim çocuğum TEOG'ta en iyi yeri kazandı demesi değil.
Değil. Çocuğunun mutluluğudur önemli olan. Ben size bizim aileden örnek vereyim. Ben bir öğretmenin beş çocuğundan birincisiyim. Beşinci kardeşim Bizim ısrarımızla tıp okudu. Tıp fakültesini bitirdi ama hiç doktorluk yapmadı. Çünkü onun isteği elektrik, elektronikti.
Yani.
Tıbbi elektronik cihazla uğraşıyor.
E ne güzel. Peki hocam. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Böylece biz de yarın TEOG'a girecek herkese başarılar ve bol şanslar dileyelim.
Evet, ben bütün çocuklara, öğrencilere başarılar diliyorum. Anne babalara da sakin olmalarını öneriyorum. Yarın iki gün üst üste sınav var. Yarın e, çocuklarına asla ne yaptın, nasıl geçti, yanlış mıydı, doğru muydu, arkadaşın ne yaptı diye soru sormasınlar.
İki gün sonra sorsunuz.
İki gün sonra sorabilirler. <laughs>
Peki hocam. Reklamlardan sonra hepsi bugün oldu devam edecek.